Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Daha bir videoyla yine de karşınızdayım arkadaşlar. Umarım videomu sona kadar izleyeceksiniz ve kanalıma abone olacaksınız. Güzel oyuncularımız Burak Özçivit ve Neslihan Atagül ikiliğinden size yepyeni fotoları topladım arkadaşlar. Ve həmin fotolardan bir video hazırladım. Ünlü oyuncularımızın fotolarını görmek istiyorsanız da Dizi T V kanalımı mutlaka izleyin arkadaşlar. Sizi inandıram ki güzel oyuncularımızın farklı farklı fotoları Dizi T V'de, Dizi T V kanalımda yayınladım. Arkadaşlar, videomuz bu kadar. Videomu beğendiyseniz kanalımı izlemeyi ve bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.